Merhaba arkadaşlar, ben Güvenç Cengiz. Hayat Kime Güzel kanalından herkese selamlar. Ee, yaklaşık bir buçuk iki aydır çekim yapamadık, içerik yükleyemedik YouTube kanalına. Bu hafta böyle kısa bir video ile motosikletle başlayalım. Hem yaza başlayalım hem de çekimlere gene düzenli olarak haftalık çekimleri elimizden geldiği kadar yapmaya başlayalım dedim. Karşıdan bir güneş vuruyor, o yüzden <laughs> güneş gözlüğünü taktım. Görüntü de iyidir umarım. Ee, bu hafta sonu ne yaptık? Şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz benim Yamaha Dragstar e, motorum var. Chopper motor kullanmayı seviyorum. Yani bu motor dünyasını seviyoruz. E, motorumla ilgili ağır bakımlar yaptırdım. E, ufak tefek arızaları vardı. İşte motosikletle ilgilenen arkadaşlara fikir olması açısından e, paylaşacağım e, bu videoda sizlerle. İşte karbüratörle ilgili ufak tefek sorunlar yaşadık. Onları hallettik. İşte piston ayarları, e, işte sente ayarları dediğimiz böyle bakımı yapılması gereken, belli periyotlarda yapılması gereken işlemlerin bakımlarını yaptık. Ve sonra da e, motor düzene girince bizim Paşa, biliyorsunuz motorun ismi Paşa. Paşa koymuştum ben, ilk aldığımdan beri Paşa diyorum. E, ve bugün de dayımın orada e, bahçede güzel bir temizliğini yaptık. Bazı ürünlerle kromlarını parlattık. İşte güzel yıkadık, temizledik, sildik. Gayet de güzel oldu. E, bu tür böyle chopper motorları temizken gezmek daha zevkli oluyor. Gerçi tüm araçları e, chopper olsun, motos-, başka motosiklet olsun, araba olsun temiz olduğu zaman binmesi daha zevkli oluyor tabii ki. E, şimdi sizlerle bunları paylaşacağız. Hem tecrübe olması açısından, hani bu tür motosiklet kullananlar eğer bu tarz problemler yaşarlarsa hani onlar da bu videodan esinlenerek tecrübe edinebilirler bu konuyu. Hani problemleri varsa çözebilirler. Ee, çok fazla bu hafta sonu çok fazla motosikletle turum olmadı. Burada şehir içinde tur yaptım. Zaten motorun bakımını yaptığımız yer e, benim oturduğum yere yaklaşık bir sekiz on kilometre mesafede. Bir yirmi otuz kilometre orada yol yapmış oldum. Bir iki kere gittim geldim oraya. Memnunuz. Her şey yolunda. Motosiklet tıkır tıkır işliyor. Karbüratörlü bir motosiklet. Yani bakımlarını falan yaptığın zaman e, üzmez. E, sana zevkli bir sürüş sağlar. Umarım da oradan motosiklet iyi görünüyordur. Çünkü bayağı bir uğraştım bugün temizliği üzerinde. Ellerim falan bayağı battı. Ve toparladık. Bundan sonraki çekimlerde karavan çekimleri de devam edecek. Sadece motosiklet olarak e, algılanmasın bu iş. Hani motosiklete hiçbir zaman için tam dönmedik. Hem motosiklet hem spor hem de e, karavan videoları devam ediyor. İdmanlara da bu arada ağırlık veriyorum artık. Ağırlık çalışmaya da biraz önem vermeye başladım. Çünkü sezon açıldı. Belki bir yarışmaya denk gelirsek, e, bir yarışma planlayabilirsek önümüzde, hedeflersek, E, güzel dereceler alabilmek için de antrenmanlı olmak gerekiyor. Motosiklete de başladık. E, karavanla da artık gezilerimiz başlayacak. E, bu önümüzdeki hafta on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki Mayıs'ta e, Sapanca Kırkpınar'da Sakarya Kamp Karavan Derneği'nin bir e, şeyi olacak, festivali olacak. E, bütün karavancılar mümkün olduğu kadar orada toplanmaya çalışacağız. Biz de orada olacağız. Birçok karavan firması gelecek, karavanlarını tanıtacaklar, kamp malzemelerini belki tanıtacaklar. Muhtemelen gidip karavanda da kalabileceğiz herhalde oralarda veya yakın güzergahlarda.
Önümüzdeki hafta sonunda bizim de şirkette bir iznimiz olacak. Ee, on dokuz Mayıs ve duruşla alakalı. Dolayısıyla inşallah bizimkilerle beraber gidip orada Kırkpınar'da güzel bir hafta sonu geçiririz. Karavanı biraz ihmal etmiş, ihmal etmiş olduk bu aralar, karavanla gezme işini. Ufak tefek eksiklerini de yaptıkça ben sizlerle paylaşıyorum zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Olmayanlara da bizi desteklemeleri için, bu tür çekimleri, bu tür videoları izleyebilmek için kanalımıza abone olmalarını rica ediyoruz. Ee, videolarımızı da beğendiyseniz lütfen like butonuna basınız. Teşekkür ediyoruz herkese. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Şimdi hiç kesmiyor bak, görüyor musun? Dikkat et abi.
Hı hı.
Kesmiyor. Şimdi onu
Yani motoru istop ettikten sonra akıtmaya devam ediyor. Şamandırada şey yapmayınca taşma yapıyor.
aynen öyle. Şimdi abi onun seviye arızasını ölçmüştük. Hani şuradan dedik ya.
Hı hı.
Şuradan bir tahliye borusuyla baktık hani daha demin.
Evet, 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 evet.
Daha deminki tahliye borusunda ne gördük abi? Arıza şamandıra kesmiyor.
Kesmiyor gördük, evet.
Kesmiyor gördük. Bak şimdi bekleyelim. Biraz da bekle bak, taşmaya devam ediyor. Bak görüyor musun?
Evet, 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 evet. Hala daha taşıyor.
Hala devam ediyor bak.
Oo, bayağı akıyor ya.
Bayağı aktı şimdi. Bayağı.
Doluyor, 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 doluyor. Sonra şişme yapınca da akmıyor bu sefer de, değil mi? Şey, şey marş basmıyor.
Bekleyeceğiz abi şimdi.
Şey çalışmıyor yani, motor marş basıyor da.
Gazda hiç oynama abi.
Hiç oynamıyorum.
Bas abi. Bak görüyor musun?
Çalıştı.
Hala şaşırıyor, şey yapıyor. Devam ediyor.
Stop edeyim mi?
Etme abi. Kes ince ince gaz ver abi. Yavaş yavaş. Çok yavaş yavaş. Bekle abi.
Öteki de biraz vermeye başladı.
O öndeki verecek. Gaz verdince verecek zaten.
Ha, ha, ha.
Daha demin gaz verdin ya.
Gaz vermeden niye arkadaki veriyor? Hata o mu?
Tabii şimdi o şamandıra seviyesi var abi.
Ha.
Şimdi şamandıra seviyesinin çubuğunu biraz daha iteceğiz. Oraya kadar doldurmasına müsaade etmeyeceğiz.
Hı. Böyle gaz vermeden onun akıtması normal değil, değil mi?
Yok abi.
Aynı bunun gibi gaz verince akıtması lazım.
Aynen öyle bak. Öbürüne gaz ver abi. Ver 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 ver.
Evet, akıttı.
Tamam. Stop et abi. Şimdi bak bu arada.
Bak hala da akıtmaya devam ediyor. Normalde orası kuru olacak. Gaz verdiğinde akıtacak, değil mi?
Şimdi bak bekleyelim. Uzun bir süre bekleyelim.
Peki ilk başta birinci silindir devreye girip sonra mı ikinci silindir devreye giriyor?
Hayır abi.
Sürekli ikinci silindir.
İkinci seviyedir.
İki silindir.
Hepsi ikisi aynı anda devreye giriyor. Öyle bir sistem yok.
Hmm.
Şu anda hala akıtıyor bak.
Akıtsın abi, hiç dokunma bak hemen boğulduğunu görelim.
Ne olduğunu görelim.
Niye çalışmadığını göreceğiz şimdi. Bak o
Aynen. Bu şekilde kola şişesinden depo yaptık. Bak buradan şakır şakır benzin geliyor. Kubkeyle. Bak burada görüyorsunuz.
Şimdi zaten abi bu silindir fazla güzel ısınıyor, bu hiç ısınmıyor.
Bak. Bak buradan geliyor. Fakat buradan gelmiyor. Burası kupkuru. Bakın hiçbir şey yok. Bak kupkuru. Buradan şakır şakır geliyor. O silindir mi görev yapmıyor? Benzin gelmedi. Silindir çalışmıyor. Ya motorun çalışmasında sıkıntı vardı. Marşa basıyoruz, almıyor, etmiyor.
Şuraya tutsana abi.
Bir dengesizlik var diye. Dur. Şöyle tutayım. Gene gelmiyor.
Ha, şu güzel geliyor, bak şuna bak.
Sadece tek kanal çalışıyor.
Şimdi abi tekrar tutmaya devam ediyoruz.
Evet, denemeleri yaptık. Karbüratör kaçırma yapıyor. Motor istop edilmiş vaziyetteyken deponun vanası açık bıraktığımızda şu arka silindirin içini kaçak olduğu için karbüratörde komple benzinle dolduruyor. Tabi hava karışımı olmayınca arka silindir çalışmıyor. Dolayısıyla çalışmada da sıkıntı yaratıyor. Şimdi onun o-ringini değiştirerek sızdırmayı keseceğiz. Hadi bakalım. yirmi seneliktir yani.
Evet, arızamız.
Bak. Arıza burada. Bu o-ring bisküvit gibi olmuş, parçalanıyor. Bu o-ring böyle işe yaramayınca da oradan kaçırma yapıyor. Şimdi buna uygun bir o-ring bulmaya çalışacağız. Bu ona yakın.
Ona uygun, ona yakın.
O-ring seti bu. Oo, bu var ya, altın değerinde bunlar ha. Vallahi şuraya bak. Buradan ona uygun bir şey bulduk. Bu şak diye işimizi görecek burada. Olacak gibi mi duruyor diyorsun?
Oraya geçebilecek mi?
Şişkinliği geçmeyi engellemesin diyorsun. Geçti mi? Sanki. O-ringin kalınlığı yuvaya oturmasını engellememesi lazım.
Bununki değişince çözülecek bu iş.
Evet Güvenç abi, motorun bakımları bitmişti. Şu an senkron ayarlarını yapıyorum. Senkron ayarlarında tamam. Güzel, saat gibi oldu her şey. Güle güle kullan. Akşam abi alabilirsin makinenin. Akşam hazır. Alacaksın ve şimdiden dışarı çıkartıyorum. Güle güle kullan.
Evet, dayımla evin önünde Dragstar'ımızı yıkıyoruz. Ağır bakımlarını yaptırdık. Her yeri yağlandı, paslandı. Bütün sibop ayarlarını, karbüratör temizliğini, karbüratörde bir arıza vardı, onu giderdik. Şimdi de temizliğini yapalım dedik. Normal suyla üzerinden tazikli olmadan tuttuk. Şimdi de fırçayla sabunluyoruz. Birazdan da deri bakımlarını, pasta cilasını, şeyini falan yapacağız. Parlatma işlemlerini. Hadi bakalım, son halini göreceğiz sonra. Evet. Motorun krom yerlerini parlatıyoruz. BİM'den bir ürün aldık bu şekilde. Bu şekilde motorun metal aksamlarını parlatıyoruz. Şimdi bakın buradaki lekeleri görüyorsunuz şu anda, bak lekeler. Şimdi bunların bir parlatma işlemini yapacağız. Sonra duruma göre bakacağız nasıl, neler oluyor. Evet, biraz çalkalıyorum. Sonra şöyle sıkıyorum. Biraz beklettikten sonra şu süngerin sert kısmıyla ovalıyorum. Biraz köpürüyor. Normalde yıkadık motoru. Yıkadığımızda o lekeler çıkmadı. Normal deterjanla. Şimdi bunu böyle sürdük her yerine. İyicene yedirdik. Sonra da iz bırakmayacak bir şeyle şöyle bezle siliyoruz. Abi gerçekten de hiç şey bırakmıyor ya. Sıfır iz bırakıyor. Yüzeyindeki bütün şeyleri, lekeleri, şeyleri alıyor. Derin lekeleri. Bakın şu anda sildik. Tekrar bakalım. Bakın o lekeleri hiç görmeyeceksin. Biraz daha şöyle kısa ve şeylerle silerseniz, sert hareketlerle, kısa sert. Şöyle Sonra bir de şöyle bol sildik. Bakın o lekeler kalmadı gördüğünüz gibi. Şimdi kuruyunca daha da netleşiyor. Kendimi görüyorum şu anda, evet. Motorun her yerini bu şekilde uygulayıp bütün krom parçalarına, metal parçalarına son haliyle fotoğraflayacağız veya video çekeceğiz. Hadi bakalım devam temizliğe. Böyle el girmeyen yerlere fırçayla şuralara şöyle fırçayla ulaşacaksın. Evet, bu şekilde. O ürünü sıktım buraya. El girmeyen yerlere fırçayla müdahale ediyoruz. Parıl parıl olacak motor. Bu motor temiz olursa, kromları mromları böyle parlarsa zevkli binersin buna. Tabii yürüyene önemli olan tekneyi, onu hallettik. Bütün ağır bakımlarını, her şeyini, yürüyenlerini hallettik. Karbüratörünü, piston ayarlarını, sibop ayarlarını, sentesini, hepsini hallettik. Şeyin e, şaft bakımlarını, hepsi çiçek gibi oldu. Şimdi de kozmetiğine bakıyoruz. Önce tekniğini hallettik, şimdi kozmetiğini. Hadi bakalım devam. Bakın burada da pas vardı. Kolayla bu işi çözdük. Bakın burada da pasları görüyorsunuz şu anda. Şimdi buraya kola dökeceğiz bu şekilde. Biraz şöyle dökeceğiz. Bir cazırda da orada şöyle zaten. Sonra şu telle telle telleyeceğiz. Sonrasında da bakarız bakalım. Aynı yeri bir daha çekiyorum. Bak şurasıydı. Bakın pastan eser kalmadı desek yeri var. Kola ve telle, bulaşık teliyle. Ve böyle bütün jantı gezdim, gezeceğiz. Bakın şuradaki şöyle paslı yerler bak. Buradaki paslı yerler şurası gibi olacak. Şöyle şunun gibi. Şurası gibi. Hadi bakalım devam. Sen ne diyorsun ya? O, o hayat kurtarıyor ya. Bir yol gidemezsin ki uzun süre onunla. Evet. Arka çamur jantı da kolayla ve o özel solüsyonla ve şeyle alüminyum telle siliyoruz. Yapınca oluyor. Oo, bu güzel oldu işte bak burası. Bir ara uzun vakit olduğu zaman da sadece akortlar için çalışmak lazım. Tamam. Dayı bir geriye doğru gitsene, bir bakayım kaldı mı başka. Evet sevgili dostlar, paşamızın ağır bakımlarını yaptık. E, kozmetiğini de düzelttik. Güzelce temizliğini de yaptık. Çok güzel oldu. Gördüğünüz üzere parıl parıl parlıyor. Bu hafta sonu da bu işlemleri yaptık. Sizlerle paylaşmak istedik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere bir dahaki videolarda.